Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir videodayım arkadaşlar. Bugün gerçekten çok mutluyum. Gördüğünüz gibi yirmi bin kupa oldum sonunda. Ya gerçekten çok iyi oldu. Artık çok mutluyum. üç kara, iki karakteri yirmi üç yaptım. Bayağı iyi yaptım. Bayağı kastım. Şunları yirmi iki yaptım. Şunu yirmi iki yaptım. Şunu yirmi iki yapıyordum. Düştüm. Ya bayağı güzel kastım arkadaşlar. Bayağı güzeldi bence. Ben çok eğlendim gerçekten kasarken. Twitch yayınlarında da kastığımı bulabilirsiniz. Sonunda olduk. Evet. Hadi bakalım. Kutumuzu açalım. Ama önce bir taktiğimizi yapalım. Hemen arkadaşlar, bu arada mutlaka e, bir tane Brawl Pass alacaksanız ilk önce tabii ki de bir Türk destekleyici yazın. Oyun gemisi, Rozetmen veya Onur. E, şimdi Yi de var. Adam Landy. Evet. Ee, şimdi açalım. Hadi bakalım, oranıma bakacağım ya. Oranım, oranım iyi mi? Oranım iyi aslında. Hadi bismillah. beş yazdı. Neyse, ben bugün yirmi bin kupa oluşumu göstermek istedim. Gerçekten çok güzeldi. on sekiz bu gün boyunca da büyük ihtimalle bu iki bin, e, yirmi bin beş yüze kasacağım. Kendinize çok iyi bakın. Gerçekten çok mutlu oldum. Sonunda yirmi bin kupa olabildim. Görüşürüz. Bay bay. Evet arkadaşlar, son olarak Twitch'teyim. İsmim BalaTM gördüğünüz gibi. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bir de abone olun ha.